Oraları anlatma. Kesin bura kesilir. Bazen oluyor öyle. Ne kadar iyi bir yönetici de olsanız. Gerçi ben daha çok sanat söyledim. Sanat Bakanlığı falan yaptım. Bazen böyle işte eğlence, kültür, tabii bağlı şeyler, yakın şeyler. Bunlara da el atmışlığımız oldu. Benden hep destek alırlar, danışırlardı bana.
Knidos'u Knidos yapan özelliklere çok büyük katkılarınız olmuş.
Olmuştur. Geçiyoruz. Şu çöp atmayı. Mesela çevreyi temiz tutma kuralını ben geliştirdim. Vardı ama iyi uygulanmazdı. Yerlere tükürenler vardı. Çöpünü sağa sola atanlar. Bunları geliştirdik. Her yere çöp koyduk. Ondan sonra Siklopsları görevlendirdik. Yere çöp atana tokat atıyordu. Adam uçuyordu şuraya. Birkaç tanesi uçtuktan sonra bir daha yapamadılar. Arabaya.
Bu sizin siklop dediğiniz adamlar böyle iri yarı kilolu.
Ben şu an jeneratörde çok ses yapan, yani bizim zamanımızda yoktu bunlar. Bizim icatlar hep sessiz. Biz sese özen gösterirdik. Sonra teknoloji gelişti. Her şey ses yapıyor. Ses yapmayan şey üretecek zeka lazım. Bunu yapamıyorlar. Biz çok zeki. Benim ölümsüzlük iksirini içerdim. Guluk sesinden başka ses duymazsınız. Öyledir. Başka sana verecekler. Mesela çöp şeyini ben çevreyi temiz tutma olayını geliştirdim. Sonra siklopsların dövmesine bile gerek kalmayacak şekilde geliştirdik. Çöpü yere attığın zaman o çöp pıt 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 çöpe kendi giderdi mesela. Yine ses oluşmazdı. Bir tabii belki şöyle bir hışırtı. Orada insanlar hoş görüyordu. Çünkü onu Siklops'tan tokat yemekten iyidir yani. Siklops tokatı bilmiyorsun tabii. Osmanlı tokatından daha ağır bir şey düşün.
Bu sandal da şeyden mi?
Böyle 3-5. Bu yok. Bunun bizden değil.
Knidos'tan değil.
Knidos'un sağda. Bunu Siklops'un bir bayağı ayağını taşımaz. Yani çok küçük. Ha, Siklops benim böyle 5 katım. Ben de Knidos zaman büyüktüm. Zamanla böyle küçüldüm. İyi beslenemedim tabii. Ya bitirdik aslında. Hani geri kalanı eşeklerle devam edeceğiz.
Şöyle bakalım.
Evet, o manzaraları da gösterip Zaten jeneratör sesi bizi yeterince taciz ediyor.
Ne dersiniz? Bitireyim mi?
Bitirelim, soracağınız bir şey varsa sorun. Yoksa kapatabiliriz.
Evet.
Saçı başı dağıttık zaten.
Çok keyifli bir yolculuktu sizinle beraber. Hem zamanda yolculuk yaptık, hem Knidos'un içini gezdik.
Bakamıyorum şu an.
Knidos'la ilgili birçok bilinmeyen bilgi öğrendik.
Evet. Evet.
Bizi aydınlattınız. Ölümsüz kalın.
Ne demek? Ne demek?
Ölümsüz kalın.
Şöyle bir havada aydınlanmamak mümkün değil zaten. Ölümsüz kalın. Beddua mı dua mı tam anlayamadım ama.
Dua çünkü bizden sonra gelecek olan insanların da sizi tanımaya hakkı var.
Meyve suyu şifalı da bir ayak sokalım içerisine.
Sokalım. Ve ben sizi görüntüleyeyim. İzleyenler adına ayağınızı Knidos suyuna sokun.
Hem Knidos toprağı
Aa, çok ilginç bir şey oldu şu an. İki tane oldunuz.
bir tane mi oldu?
Gölgeniz var.
Yine gözünüzde çok büyütmüyorum ama eski Knidos kudretim yok.
Biraz sizden küçük görünüyor şu an.
O zamanlar yarı tanrılığa doğru gidiyorduk. Sonra her şey elden gitti. Knidos toprağını Knidos suyu temizler. Bizim bir sözümüzdür. O yüzden giriyorum.
Peki, peki,
Ama şifalı, siz de sokun ayağınızı. Ayaklarınız ne olur, şifa mı diyorsunuz?
peki. Evet. Knidos suyuna giriyor. Alikopat.
Bayağıdır da girmiyorum ha.
O gerçekten çok güzel.
Böyle
Bu sularda çocukluğunuz nasıl geçti? Ha,
bir süre bekleyeceksiniz. Efendim?
çocukluğunuz bu suların kenarında geçmiş olmalı.
Evet. Gıcı gıcı çıkı çıkı. Yüze yüze geçirim. Çocukken çok balık gibi yüzerim. Bir gireyim şimdi. Of, buradan giderim, şuradan çıkarım.
Karşı kıyıya kadar gidiyorsunuz.
Giderim. Bana mısın diyor.
Kime dersiniz bana mısın demezseniz?
Şey aldım ben. Azıcık da bir kum oldu. Bu yeterli. Bunun ideal süresi 35 saniye. 35 saniye olduysa gerisi dursanız da olur ama tabii bizim acelemiz var.
Çıkıyoruz öyle mi?
Haset sıklığı.
Hı hı.
Hasetimiz bitmesin. Böyle. Ne diyorduk?
Bizim de
Şu su benim galiba.
evet sizin.
Zaten kaynar su oldu. Şu an kaynar su içiyorum.
Evet, doğru, yanmışa su vermek lazım.
Yani
Yanmışa su vermek lazım. Çok sıcak.
su vermek lazım da soğuk su vermek lazım. Eksi söz söylemişler.
Kesin Türkler söylemiştir. Kesin Türkler söylemiştir.
Evet, ben sesten duyamıyorum tabii. Evet, denizimiz güzel. Yüzenler akıllı insanlar yani. Kaç Türk akıllı olabiliyor bazen.
Çok güzel. O kadar güzel ki manzara.
Güzel olacak tabii. Hepsinde imzam var.
Şimdi Knidos'un çıkışına doğru mu gidiyoruz?
Alikopatos. Knidos'u geçiriyoruz. Ben de sizi uğurlayayım. Knidos pidesi yedireyim taş fırından.
O Knidos pidesi mi var?
Pidesi. Taş fırında pişer. Taş gibi
Ha, görmüştük şu yukarıda. Bir tane taş fırın vardı.
O şu an işlek değil ama aynısından biz bu taraflarda yaptık. Bunlar hep kapalı. Evet. Bunu mu kapatıyorsun? Bir de gelmiş bana öğretiyor. Ulan bunları ben yaptım.
Bu nedir Alikopat Bey? Hani hiçlik tabelasını gördük.
Bunu ben mi aldım? Hayır canım. WC sizin water closet diyorsunuz, su diyorsunuz, klozet diyorsunuz. Bu da çok manasız ama. Bunu kapatıyorum. İşte çocuk ne bilsin işte benim 3500 yıllık mazimi gelmiş bana kapıyı kapatacağım diyor.
Gördüğünüz gibi.
Ulan sen daha çekirdekken gençsin. Neyse.
Siz o yolları siz kaç kez gidip geldiniz değil mi?
İşte böyle. Dünya böyledir. Yani
Haberi yok.
bunun yaşını ben 1000 kere yaşamışım yani. Ne diyeyim? İşte ne bilsin çocuk aklı. Neyse. Bir şey de demiyorum. Ben onlarla takılıyorum. Böyle gülüyoruz, eğleniyoruz. Ha büyük olsaydı daha farklı olurdu cevap. Neyse.
Tabii günümüze doğru yaklaştıkça burada araba gürültüleri, vinç gürültüleri, insan gürültüleri çoğaldı.
Evet.
Oysa Knidos ne kadar güzeldi.
İşte ne varsa eskilerde var.
Boşuna dememiş Alikopat. Eskisi gibi değil diye.
Bu da bizim şeyimiz ama Türkler kullanıyor. Ama boşa kullanıyorlar. Ne varsa eskilerde var deyip kendi uygulamayan bir millet. Bak, böcek bile acıklı ötüyor.
<chuckles>
Ben Türkiye'de yaşamak istemiyorum. Diyor ki beni salın diyor. Başka ülkelerde yaşayacağım ya ben. Coğrafya kader midir ya diyor. Yok. Haklı tabii. Bak, köy evlerimiz bile var böyle. Ama onlar temsili tabii.
Şu tepede.
Burası köy değil.
Hı hı.
Ama bir köy evi temsili olsun. Gelen o turistik bir bölge ya bizimki.
Hı hı.
Abi şimdiki turistik olmasına bakma. Bunlar turist değil. Benim Knidos zamanlarımda of. Eksi 1500 yılları buradan yürüyemezsin böyle.
Kimler geliyordu?
Omuz omuza böyle böyle dans ederek giderdik. İğne atardık. Yere düşerken put yere saplanırdı çünkü yere düşecek yolu bulamazdı. İşte Knidos'u bu yolu bitirdiğimizde tamamen terk etmiş olacağız.
Ve hüzün kapladı mı içinizi?
Mesela burada yara vardı. Knidos suyu bunu yapıyor şu an. Tedavi aşaması başladı.
Hı hı.
Şifa başladı.
Yalnız gölgeniz sizi bırakmıyor.
Ya tamam kapat. Kapat kapat. Evet. Bakın taş eserleri koruma ve onarım hakkı istiyor. En başta taş eser olarak beni aldılar buraya. Burada beni korumaya aldılar. Sonra tuhaf tuhaf şeyler üretmeye başladılar. Ben de dedim ben gidiyorum dedim. Ben gidiyorum. Bu işler bana göre değil dedim. Knidos'uma dönüyorum dedim. Zaten burada bir çit çekildi. Onun arkası benim, önü sizin olsun dedim. Öyle anlaştık. Yoksa savaş ilan edecektim ben. Tek başıma Türkiye'yi yenecektim. Ha, nasıl yenecektim? İksirler var. Mahzende iksirleri saklıyorum. Gerektiğinde başvuracağım.
Ha siz başka iksirler de yarattınız. Sadece ölümsüzlük değil.
Tabii ama işte onları size anlatamam. Kusura bakmayın. Bunlar benim gizli iksirlerim. Çünkü yani kendimi korumam lazım. Tek başıma Knidos'un sahibi olmak kolay değil. Ki onların olduğunu bildikleri için bana bir şey yapıyorlar. Yoksa bana çok elimden alırlardı tabii ki. Ama 3500 yıllık bir varlığı tabii. Korkuyorlar da benimle işbirliği ama. Evet. Demek değil. Bir Alikopates kolay yetişiyor dedik. Bir yandan ama kolay da yetişmiyor diyor. Şimdi buraya baktığımızda. Öyle.
Alikopat Bey,
Knidos çıkışına geldik. Yavaş.
öyle çok da tek başınıza değilsiniz. Gölgeniz de sizinle beraber geliyor.
3500 yaşındaki adama yapılacak şaka mı bu? Kapat. Bitiriyorum ya.
Fırçamızı da yedik Alikopat'tan.
Bütün röportajı bitir ya. Bitir ya, fazla bilgi verdim zaten.
Yedik fırçamızı da.
Yeter, 3500 yaşındaki adama yaptığı şakaya bak ya. Konyalı geçtiyse oradan kapat sen orayı, oradan hayır gelmez. Bak mesela bir Knidos olarak Konyalıları hiç sevmem. Türkleri sevmem, Konyalıları hiç sevmem. Kapatsınlar, oradan hayır gelmez. O mekan işlemez, ben söyleyeyim. Göbek mebek atıyorlar bir de. Yazık, yarın üzülecekler, bugünleri hatırlayacaklar. Rencide olacaklar. Ben mesajımı verdim. İnşallah izler bizi buradan. Şey yapsın. Kapatsın o mekanı.
Tamam.
Tavsiyem. 3500 yıllık tecrübemle konuşuyorum.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Efendim.